Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kıvanç. Bugün sizinle birlikte YouTube'da e, ana sayfaya girdiğinizde e, benim de var, yani görebilirsiniz. Bölümlere ayırdım. Mesela yani sevdiğim kanallar falan koydum. Hatta sizin için şöyle örnek bir tane göstereyim. Kendi kanalıma giriyorum. Bakın burada en sonda böyle bir sürü şeyler yaptım. Şimdi bunu nasıl yaptığımızı size hemen göstereceğim. İlk önce Google'a gireceksiniz arkadaşlar. m nokta youtube nokta com yazacaksınız arkadaşlar. Yazdıktan sonra bir dakika, size böyle gelmeyecek arkadaşlar. Ben önceden girdiğim için öyle geldi. Bir dakika, yenilesin hemen sayfayı. Evet. Şimdi görsel de gelsin. İnternet biraz yo düşük de değil. Neyse arkadaşlar, onu takmadım. Arkadaşlar şimdi göstereyim ben size. Siz olduğunuzda bu şekilde görünmeyecek ekran. Burada masaüstü sitesini tıklamanız lazım. Direkt üç noktadan masaüstü sitesine tıklamanız lazım. Şimdi nasıl yaptığımıza gelelim. Direkt e, kanalınızın olduğu yere tıklıyorsunuz. Sonra burada e, burada YouTube Studio seçeneği var. Dördüncü sırada. Keşke fırçayla gösterseydim, yani kalemle. Ama YouTube Studio'ya tıklıyorsunuz siz. Tıkladıktan sonra şöyle bir tane şey gelecek. Şimdi kontrol paneline tıklamayacaksınız siz. Ee, fırçayı açsam mı ki ya? Açayım. Çünkü bazı kişiler anlayamıyor. Şurası. Bakın orada özelleştir kısmı var. Şimdi siz oraya tıklayacaksınız arkadaşlar. Özelleştir kısmına. Kanal özelleştirme diye başlığı olan. Sonra buraya girdikten sonra ee, hemen yine onu da fırçayla göstereceğim. Arkadaşlar bakın. Şöyle geçeyim bir dakika. Evet. Şöyle. Şurada bölüm ekle kısmı olacak. Sonra bölüm ekle kısmına yapıyorsunuz. Sonra ee, kanallar kısmında abonelikler ve öne çıkan kanallar var. Siz öne çıkan kanalları tıklıyorsunuz. Sonra burada başlığınızı oluşturacaksınız. Mesela ee, ne yazalım? En sevdiğim kanallar yazalım. En sevdiğim kanallar. Sevdiğim yazayım. Neyse arkadaşlar, yani sevdiğim kanallar yazayım.
Bundan sonra yapmanız bir şey var. Bu geçerli değil. Kanallar. Şimdi burada e, YouTube'da herhangi bir kanal arat diyor ama arkadaşlar siz yatay yapacaksınız yoksa kaydetmiyor. Aynen böyle yapacaksınız. Sonra mesela e, mister Beast yapalım. Bir tane kafadan atayım. mister Beast. Bu şimdi çıkıyor arkadaşlar. Evet. Bunu tıklıyorsunuz. Burada direkt mister Beast geliyor. Sonra mesela iki üç tane yapmak istiyorsanız tabii ki sınırlı yok. İstediğiniz kadar yapabilirsiniz. PewDiePie diyelim mesela. PewDiePie yazalım. Evet. Bunu da tıklıyorsunuz. Yani istediğiniz kadar sayı tıklayabilirsiniz. Sonra bitti. Bitti tıklıyorsunuz. Sonra bakın tam şurada yayınla kısmı var. Siz buraya basıyorsunuz. Şöyle bunu çekeyim. Yayınlaya bastığınızdan sonra bunu hemen yayınladı. Ve YouTube kanalınıza giriyorsunuz. Girdiğinizden sonra bakın tam da aslında bunu fırçayla göstermeme gerek yok ama en sevdiğim kanallarda bir kısım oluşturuluyor arkadaşlar. Ee, bundan sonra eğer e, böyle eğitim videoları, YouTube eğitim videoları gelmesini istiyorsanız e, bu videoya kaç like olsun? E, on like atın. Bu arada arkadaşlar bundan sonra da canlı yayın nasıl yapılır da yapabiliriz. Uzun zamandır yayın atmıyordum. Belki öyle video da gelebilir. Ya da podcast nasıl yapılır onu da e, yapabiliriz yani. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Siz mutlu kalın. Ben de mutlu kalayım.